Eğilmeyen başım düşse de derde, boyun eğmedim, eğmem namerde. Biz sokaklarda büyüdük, kimse karanlıkla korkutmasın bizi. Ay güneşten daha güzel, uyandırayım sizi. Daha düne kadar onun bunun kuyusunu kazanlar, şimdi bakıyorum onun bunun kuyusundalar.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey. Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı.